Bir adam Almanya Schwarzwald'da diğer adıyla Kara Orman olarak bilinen ağaçlık alanda yürürken ritmik bir tık sesi duyar. Sinirleri çoktan kırılma noktasındadır çünkü bu ses onu 4 aydan fazla süredir takip ediyordur. Bu tık sesini takip edilme duygusuyla ilişkilendirir ama asla bir takipçi görmemiştir. Artık dayanamaz ve karakola gider. Onu dinlerler ve tehlike yaşarsa ona yardım edeceklerine söz verirler. Ayrıca bir psikiyatristle görüşmesi tavsiye edilir. SCP Vakfı'nın bir çalışanı olarak SCP-4975 onu kovaladığı için bu adamın büyük tehlikede olduğunu biliyorsunuz. Ayrıca nesnenin çoktan yakalandığını ve bir vakıf hücresinde olduğunu da biliyorsunuz. Öyleyse bu adamın gerçekten psikolojik rahatsızlığı mı var yoksa zamanı mı doldu? SCP-4975 Öklit sınıfına aittir. Ancak Kara Orman'daki olaydan sonra Keter sınıfına yükseltilebilir. Nesnenin şu an yeniden sınıflandırılması bekleniyor. SCP-4975 kuş benzeri bir insansıya benzer. Başlıca kuş özellikleri arasında büyük gaga ve tüysüz kanatlar bulunuyor. Nesnenin gövdesi uzun ve incedir. Bir insandan çok daha uzundur. Gelişmiş göğüs ve uyluk kaslarına sahiptir. Oldukça hızlı hareket edebilir. Nesne ayrıca korkutucu, güçlü üst uzuvlara sahiptir. Bu uzuvlar yolunmuş tavuk kanatlarına benzer. Keskin uzantılardır. SCP-4975'in en ayırt edici özelliği uzun, büyük boynudur. Omurgalarının sabit bağlantısı yoktur ve muhtemelen birbirinden bağımsız dönebiliyorlar. Ense kökünden başlayıp başla biten omurlar belirli bir ritimde sürekli olarak ard arda döner. Bu hareketler SCP-4975 kurbanlarının duyduğu korkutucu çatırtı sesleri yaratır. Nesne yalnızca saldırıdan hemen önce omurgasını döndürmeyi durdurur. Yaratığın gövdesi dış etkilerden koruyan kalın bir sertleştirilmiş deri tabakasıyla kaplıdır. Dünyaya bağlı canlıların çoğuyla karşılaştırıldığında fiziksel hasara ve aşırı sıcaklıklara karşı daha az hassastır. Bu dayanıklılık kurbanlarını uzun süre takip etmesini sağlar. SCP-4975'in insanları 10 aydan fazla takip ettiği bildirildi. Kurbanlarını neden böyle takip ettiği bilinmiyor. Bir teoriye göre hedefinin artan korkusunu hissedebiliyor. Sürekli boyun omurlarını tıklatma sesini duymak ve takip ediliyormuş gibi hissetmek insanları deliye döndürüyor. Vakıf uzmanları nesnenin kurbanlarını bu şekilde sindirmekten zevk aldığını varsayıyor. Kurbanlarını seçerken onu neyin yönlendirdiğini ve avın ne kadar süreceğini kimse bilmiyor. Büyük olasılıkla nesne kişiyi onu delirttikten sonra kırılma noktasına ulaştığında öldürüyor. Kanat benzeri uzantılarını avını öldürmek için kullanıyor. Onlarla kesiyor ve koparıyor. İnsansının yiyecek için avlanması da muhtemel. Çünkü kurbanlarını hep yiyor. Ortalama bir yetişkin insanın nesnenin açlığını 3 ay boyunca tatmin ettiğini biliyoruz. Ancak kurbanlarının çoğu daha uzun süre takip edildi. Mantıklı olan SCP-4975'in aynı anda birkaç kişiyi izliyor oluşu. Yaratığın hayvanlarla da beslendiğine inanılıyor. İnsanları takip etmek ve öldürmek öncelikle nesne için sembolik bir zevk avı. Almanya SCP-4975'in köken ülkesi kabul ediliyor. 1583 gibi erken bir tarihte Alman kaynakları tanımı nesneye tam olarak uyan bir yaratık tanımlıyor. İlk görülüşünden sonra yerel masallarda ve ninnilerde benzer bir canavardan bahsedilmeye başlanır.
Eski bir Alman çocuk şarkısı bir guguklu saatin ve sürekli tıklayan bir kuşun hikayesini anlatır. Hikaye saatin tiktaklarını duymanın kalbinizin attığı anlamına geldiğini söyleyerek devam eder. Başka bir deyişle tiktakları duyamayana kadar hayattasınızdır. Kuş aniden susarsa zamanınız dolmuş demektir. Bu hikaye SCP-4975 için oldukça geçerlidir. Çünkü saldırıdan hemen önce tıklama sesini çıkarmayı bırakır. Kara Orman'daki adamda olduğu gibi eğitimsiz bir nesneye karşı hayatta kalamaz. SCP Vakfı bir Freiburg sakininin aynı türden bir tıklama sesi şikayetiyle ilgili bilgi aldı. SCP-4975 bu bölgede yakalandığından vakıf Almanya'ya özel bir görev gücü gönderdi. SCP-4975'in türünün tek örneği olmadığını varsaymaya karar verdiler. Algılanan bu tehdide uygun olarak grup gerektiği gibi donatılmıştı. 16 Eylül 2002'de SCP personeli Freiburg sakiniyle Kara Orman'a gitti. Adama göre nesnenin varlığını en son fark ettiği yer orasıydı. Olay yerel polise uydurma bir hikayeyle açıklandı. Adam paranoyadan muzdaripti. Ayrıca o sırada kemoterapi nedeniyle işitsel halüsinasyonlar geliştirdiği iddia edildi. Grup Kara Orman'da anormal bir nesneyle karşılaştı. Freiburg sakini çok gergindi. Şiddetli şekilde titriyor, etrafına bakıyor ve kendine sarılıyordu. Bir noktada dondu kaldı. Ağaçlardan birine korkuyla bakarak görevlilere o yönü işaret etti. Uzmanlar sıra dışı bir şey görmedi ama sonra adam paniğe kapıldı. Ardından adam görünmez bir nesne tarafından yere serildi. Başına ve vücuduna birkaç sert darbe aldığı fark edildi. Vakıf uzmanları ateş etmeye başladı. Ancak görünmez düşman zarar görmemişti. Askerlerden biri sivili yerden kaldırmaya çalıştı ancak karnında bir yara vardı. Daha sonra adamı uzaklaştırmaya yönelik girişimler görünmez bir nesne tarafından yarasından yere sabitlenmesiyle engellendi. Üstelik bu görünmez saldırgan avını yedi. Bir ajanın kamerasından alınan görüntü, ölen adamın vücut parçalarının parçalanıp havada kaybolduğunu gösteriyor. Görev gücünün raporundan sonra bilim insanları SCP-4975'in odasındaki kameraları kontrol etti. Nesne standart bir metal hücrede tutulmakta ve izole edilmesinden bu yana herhangi bir insanla teması yasak. Yaratığın muhafaza protokolü ihlal edilirse, tıklama sesleri duyan çalışanlar güvenli odalarda kendilerini izole etmek zorundadır. Ancak nesne yakalandıktan sonra veya ritmik tıklama durduğunda çıkabilirler. Ancak yaratığın kaçmaya çalıştığına dair bir belirti yoktu. SCP-4975'in muhafaza alanından alınan kamera kayıtları, Alman'ın tanımlanamayan şeyi gördüğü anda odadaki nesnenin boynunu döndürmeyi bıraktığını gösteriyor. Bu noktada donduğu ve odanın güneydoğu köşesine döndüğü görülüyor. Odasında yiyecek olmamasına rağmen hücresinde yemek yiyormuş gibi yapıyor ve aynı zamanda kara ormanda ölü adamın vücut parçaları kayboluyordu. Bu olay bilim insanlarını nesne üzerinde çalışmaya devam etmeye zorladı ve şu soruyu gündeme getirdi. Nesne Keter sınıfına yükseltilmeli mi?
SCP-4975 ile karşılaştıysanız büyük olasılıkla sizi takip ederken hazırlanacak zamanınız olur. Güçlü ve uzun olabilir, güçlü kanat benzeri uzuvları ve kalın bir cildi olabilir ama bunlar onu tamamen yenilmez kılmaz. Bir SCP Vakfı çalışanının gerekli ekipmanı ve silahları alması zor olmazdı. Siviller de göreve uygun şekilde hazırlanırsa öldürmeye çalışabilirler. Bununla ilgili sorunlar var tabii. SCP-4975'in derisinin fiziksel ve kimyasal etkilere karşı direnci test edilmedi. Yaratığa ölümcül bir yara veremeyebilirsiniz. Üstelik en son verilere göre SCP-4975'in daha önce düşünülenden çok daha tehlikeli olduğu ortaya çıktı. Kara Orman'daki olayların eş zamanlılığı ve nesnenin odadaki davranışı fiziksel olarak SCP bölgesi odasındayken bile Freiburg sakinini öldürdüğünü gösteriyor. Vakfın araştırması SCP-4975'in uzun bir deney serisinin sonucu oluştuğunu ortaya çıkardı. Orta ve Batı Avrupa'daki en büyük birkaç bilim insanının özelliklerine sahipti. Soruşturmanın ayrıntıları sınıflandırıldı ve yalnızca Gözetim Konseyi ve küçük bir vakıf personeli grubu tarafından kullanılabiliyor. Muhtemelen daha sonra SCP-4975 haline gelen nesnenin yaratılması 16. yüzyıl ortalarında Flaman anatomist Andreas Vesalius tarafından başlatıldı. Diri kesim eğitimi aldı. Hayvanlar ve yasalara aykırı olarak insan cesetleri üzerinde cerrahi araştırmalar yürüttü. Gizli şekilde bir insan kuş melezi yaratmak için deney yaptığı iddia edildi. Bu bilim insanı çalışmalarını devralacak bir halef bulamadan öldü ve yarattığı mutantlar kendi başlarına bırakıldı. Bunlardan biri muhtemelen 1583'teki görgü tanığının konusuydu. Yüzyıllardır nasıl hayatta kalabildikleri ve bunca zaman nerede yaşadıkları bilinmiyor. 1850'lerin başında mutantlardan biri tarihte diri kesim prensi olarak bilinen Fransız doktor Claude Bernard'a geldi. Nesne üzerinde çalışmayı sürdürdü ve başka bilim insanlarını da dahil etti. Colin de Plancy'nin Dictionario Infernal kitabının çizimlerini yapan gravürcü Louis Le Breton'un 1863'te SCP-4975'i gördüğüne inanılıyor. Francisco Goya'nın bu yaratıkları ondan önce görmüş olması muhtemel. Sanatçı efsanevi baskı serisi Caprichos'ta büyük olasılıkla SCP-4975 üzerinde yapılan deneyler boyunca yaratığın dönüşümünü tasvir ediyordu. Avusturyalı teorik fizikçi Erwin Schrödinger'ın nesnenin psikokinetik yeteneklerinin ortaya çıkışında rol oynadığına inanılıyor. Bu tür veriler bir SCP-4975 araştırma raporunda yer aldı. Ancak rapor daha sonra yazarı tarafından reddedildi. Bu çalışandan gelen tüm raporlara çok gizli statüsü verildi. Kuantum mekaniğinin yaratıcılarından biri SCP-4975'te çalıştıysa nesne ışınlanma yeteneğine sahip olabilir. Bu kuantum dolanıklığı kavramına dayanmaktadır. İki kuantum nesnesi, örneğin fotonlar, uzayda aynı anda göründüğünde varoluşları paylaşılır. Parçacıklar büyük mesafelerle ayrılsa bile bu bağlantı kopmaz ve bir nesnedeki değişiklik anında ikizinin durumunu etkiler. SCP-4975'in bir kuantum ikizi varsa, odadaki nesne tarafından kontrol edilirken Almanya'daki ormanda olabilirdi.
Yaratığı etkisizleştirmek için parçacıklar arasındaki bağlantı kesilmeye çalışılabilir. SCP-1375, dünya dışı metro istasyonu bu amaç için kullanışlıdır. Yaratık anormal portal üzerinden bilinmeyen bir galaksideki bilinmeyen bir uyduya gönderilebilir. Ancak kuantum dünyası garantili bir başarı için yeterince anlaşılmamıştır ve bağ bu kadar büyük bir mesafede bile kopmayabilir. Özellikle de dünya dışı metro istasyonunun çıkış yerinin nerede olduğundan emin olunamadığı göz önüne alındığında. Dahası bilim insanları 90'lardan beri kuantum ışınlanmasını deniyor ancak bu deneyler iki seviyeli bir alt uzayda çift parçacıkla sınırlı kalıyor. Ama aslında tek bir parçacığın birden çok serbestlik derecesine sahip olabileceği çok seviyeli kuantum sistemleri var. Basitçe birden çok kuantum ikizi vardır. Sonuç olarak dünyada bilinmeyen sayıda SCP-4975 olabilir. Ancak sorunu çözmek için kuantum mekaniği dünyasına dalmaya gerek olmaması muhtemel. Bilinmeyen bir nedenden ötürü nesne sürekli olarak boyun omurlarını büküyor. Bu da süreç varlık için hayati demek. Yaratığın boynunu metal bir yapı, çubuklar ve alçıyla sabitlerseniz artık bu ritüeli gerçekleştiremeyecektir ve onu etkisiz hale getirmek için bu yeterli olabilir. Ancak bu yöntem nesnenin kararlı şekilde etkisizleşmesini sağlamasa bile bilim insanlarına daha etkili bir yöntem bulmaları için zaman veriyor. Ne düşünüyorsunuz? SCP-4975 bir dizi bilimsel deneyin sonucu olabilir mi? Yoksa başka kökenleri mi var? Olayların versiyonunu yorumlara yazın. Videoyu beğenin ve SCP Vakfı ile nesneler hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olun.